Herkese merhaba, ben Erol. Bildiğiniz gibi kapanma nedeniyle artık İpek'le bir araya gelemiyoruz. Bu nedenle videoları tek başımıza çekiyoruz. Geçen hafta İpek sizlere Food Catch isimli videoyu hazırladı. Eğer bu videoyu hala izlemediyseniz kartlar bölümünden bu videoya ulaşabilirsiniz. Bugün ben de size senkron atış tekniklerinden bahsedeceğim. Senkron atış teknikleri jonglörlük içerisinde çok büyük bir öneme sahiptir. Bu nedenle bu ve bundan sonraki 3 videoda anlatacaklarım çok önemli. Bu videoda vereceğim antrenmanlara düzgün bir şekilde çalışmanız çok önemli. Eğer düzgün ve istikrarlı bir şekilde çalışırsanız senkron atışlarınız çok iyi bir hale gelecek ve ilerleyen zamanlarda senkron atış içeren hareketleri yapmanız daha da kolaylaşacaktır. Bu nedenle bu videoda anlatacaklarımı dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Senkron atış tekniklerinden bahsetmeden önce senkron atış nedir? Ondan bahsedelim. Senkron atış iki elinizin de aynı anda birer objeyi atması demektir. Tabi ilerleyen zamanlarda birden fazla objeyi de aynı anda atabilirsiniz. Bu anlamada geliyor. Ama biz en azından temelinde sadece birer obje atarak bu eylemi gerçekleştireceğiz. Örnek vermek gerekirse pa pa yapmak asenkron bir atıştır. Ama pa yapmak senkron bir atıştır. Bu videoda bu atışlardan bahsedeceğiz. Senkron atış tekniklerini 3 ana başlıkta inceleyeceğiz. 1. Çift rakamlar. 2. Tek rakamlar. 3. Tüm rakamlar. Bildiğiniz gibi jonglörlüğün dili Sideswipe. Sideswipe hakkında eğer bir bilginiz yoksa muhakkak bu videoya başlamadan önce Sideswipe videosunu izleyerek rakamlar hakkında, yani Sideswipe hakkında bilgi alınız ve ondan sonra bu videoya gelirseniz daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi birinci adıma başlayacağız. Bu videoda sadece çift rakamları inceleyeceğiz. İkinci ve üçüncü videoda ise diğer adımlara bakacağız. Gelin şimdi çift rakamlarla senkron atışlarımızı yapmaya. Öncelikle kendinize bazı noktalar belirlemenizi istiyorum. Bazı noktalar derken aslında Sideswipe'de belirlediğimiz 2 yüksekliği, 4 yüksekliği ve tabii ki 6 yüksekliği. Şöyle göstereyim. 6 yüksekliğini çalışmamız gerekecek. Bunu yaparken de şunu hayal edebilirsiniz. 2 nokta burada, 2 nokta burada ve 2 nokta da şurada hayal edebilirsiniz. Ve bu noktalara atış yaparak çalışmanız işinizi kolaylaştıracaktır. Burada ekranda da göreceğiniz üzere burada çektiğim noktalar 2, daha yukarıda kafa hizasında olanlar 4 ve daha yukarıda olanlar 6 noktası olacak. Eğer dilerseniz alanınız varsa 8 ve daha yükseğine de çalışabilirsiniz. Ancak şimdilik 6 yüksekliğine kadar çalışmanız yeterli olacaktır.
Peki bu antrenmanları nasıl yapacağız? Bu antrenmanlara şöyle başlıyoruz. Gördüğünüz gibi elimde iki farklı renkte top var. Bu topları bilerek farklı seçtim. Çünkü toplar hiçbir şekilde diğer ele geçiş yapmayacak bu antrenman özelinde. Her zaman pembe top sağ elimle attıysam sağ elime geri dönecek. Yeşil top da sol elle attığım için sol ele geri dönecek. İlk antrenmanımıza başlayalım. Burada bahsedeceğim bütün antrenman adımlarını muhakkak belli bir tekrarı sağlayarak çalışın. Örnek veriyorum 20 tekrar. Her bir antrenmanı 20 tekrar yapabilirsiniz. Eğer yeterince iyi olmadıysa 30 tekrar veya 50 tekrar yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Kendi seviyenizi kendiniz belirleyebilirsiniz. Öncelikle küçük bir atış yapacağım. Ve bu atışları tabii ki aynı anda yapacağım. Çünkü senkron bir atış yapmam gerekiyor. Burada küçük bir atış yaparak yakalıyorum. Bunu bol bol tekrar edin. İlk başta yana gidebilir, yani birbirine doğru gelebilir. Yanlışlıkla bu tarafa atabilirsiniz ya da biri daha yükseğe çıkabilir. Böyle şeyler olabilir. Bunlara hiç takılmayın. Sadece bunları düzeltmeye çalışın. Hatanızı görerek düzeltin. Yeterince çalıştıktan sonra kafa hizasında 4 yüksekliğinde atış yapalım. Bunu da yeterince çalışınca 6 yüksekliğine geçebilirsiniz. Bütün bu yüksekliklere alıştıktan sonra şimdi topları farklı yüksekliklere atacağız. Ama önemli olan tek bir kural var. Aynı anda atmak. Tabii ki burada farklı yüksekliklere atacağımız için az önceki çalışmalarda toplar elimize aynı anda düşüyordu. Burada ise farklı zamanlarda düşecek. Örneğin 2 ve 4 üzerine atışlar yapalım. Gördüğünüz gibi yeşil top önce düşüyor, pembe top ondan daha sonra düşüyor. Bu antrenmanı da 20 tekrar, 30 tekrar yapabilirsiniz. Eliniz iyice alıştıktan sonra bu sefer yeşil topu 4 yüksekliğine atacağım, pembe topu 2 yüksekliğine. Bunu da yeterince çalıştıktan sonra 2 ve 6 yüksekliklerine bakalım. Şimdi de diğer tarafa.
6 yüksekliğine çalışırken 2 yüksekliğinizi ben az önce böyle gösterirken belki 6 yüksekliğine attığımda top biraz daha buralara çıkıyor olabilir. Bu çok önemli değil. Önemli olan olabildiğince bu seviyede bir atış yapmak. Çok kafanızın üstüne çıkmayan bir atış yapmak. Peki 2-4 ve 2-6 antrenmanlarını yaptık. Şimdi ise 4 ve 6 antrenmanlarını yapacağız. Öncelikle burayı 4, burayı 6 atıyorum. Gördüğünüz gibi az önceki antrenmanlarına göre elimiz biraz daha fazla boş kalıyor. Burada pa pa diye parmak şıklatabiliriz. Hatta 6 yönünde 2 kez parmak şıklatabiliriz. Şimdi de diğer tarafa çalışalım. Gördüğünüz gibi 2, 4 ve 6 rakamları olmak üzere sadece çift rakamlara çalıştık. Ve bütün toplar düz bir şekilde çıktı ve aynı ele geri döndü. Hiçbir zaman bir elden diğer ele geçiş olmadı. Bu birinci ana başlığımızdı ve bu videoda sadece bunu çalışacağız. Bu hareketleri iyicene çalışın ve iyi bir noktaya geldiğinizde size ikinci videoyu hazırlamış olacağım. İkinci videoda ise tek rakamları inceleyeceğiz. Eğer bu konu hakkında sorularınız varsa bize yorum olarak iletebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.